Evet sayın arkadaşlar. Sportif balık adminlerimiz atışlarını yaptı. Emre arkadaşımızın saati sağda, Berk'inki solda.
Birader bizi de çek de var yani. O videonun sonu hiç iyi olmayacak bence yani.
Aşırı bir balık bolluğu var.
Ha, kargalar geçiyor, balık saati.
Berk arkadaşımız gene bir atış yaptı. Takip alacak mı bakalım. Emre arkadaşımız da attı. Evet, sağlı sollu şu anlar geliyor.
Aslında balığı yakalayan da Yunus arkadaşımız. O videoyu aldı. Balığı bıraktı, feda etti, kendini videoya aldı. Ha, şu anda kovalıyor. Yemedi.
Şu an gördüğünüz gibi Berk arkadaşımız, Emre arkadaşımız çabalamakta.
Bunun adı
Ağzımız yüzümüz balık oldu.
Tekneye selam.
Tekneye selam, yola devam. Emre arkadaşımızın takibi yok.
malzemelerin reklamlarını da yapabiliriz istiyorsan.
Berk Bey, haydi bir balık bekliyoruz.
Sizi de bekliyoruz.
Videodayız, kayıttayız.
Evet.
25 dakikalık bir kayıt olacak.
Tüm izleyenlere selam olsun. Karşıdaki arkadaşları çek, zorlarına gitme.
İşte karşıdaki arkadaşlar bir tane balık alamadılar. Kısmet işi, ne olsun.
Sepetimizi çek, sepetimizi kamyon içinde.
Evet, gördüğünüz gibi tuttuğumuz balıklar.
Ay o tuttuğum balığı çekme. Cinayette bizi yargılarlar amına.
Şu an balıkları çuvala koyduk. O derece balık var. Üstümüzün hali, ellerimizin hali.
İçini aç.
Yalnız çuvala koyduk. 2 ay boyunca, 2 hafta boyunca attık çektik, bir şey yakalayamadık.
Gördüğünüz gibi o derece balık var. Yaklaşık bir 10 parça balık var. Ortalama 800-900 gram, 1 kilo. Berk arkadaşımız günün trofesini aldı.
Bunu çek, videoya çekelim.
Bastı.
Videoya çek biraz bir.
Evet. Kimde?
Ben de çek.
Bas.
Çektin mi?
Aldım aldım, devam. Devam devam.
Aa, o buraya geldi.
Hadi Berk. Hadi Berk arkasında.
Çok güzel oldu. Hayır.
Devam. Haydi tekrar.
Bu sefer alacağız inşallah.
Kayıttayız. 3, 2, 1 kayıt. Devam.
Sahtemizi de suda çekebilirsin.
İşte atmış olduğumuz sahtemiz. Dicle Av sponsorumuz Nuri Bey.
O videoyu Berk'in çantası var. İstiyorsan video kameraya sabitleyebilirsin.
Hepimiz alamayız. Tripod olsaydı ben hepimiz alırdım da. Yoğun bir kofana lüfer akını var.
Şansınıza size denk gelmiyor şu an.
He?
Bu atışta inşallah alacağım.
İnşallah inşallah.
İnanıyorum şu an.
Yunus Bey isterseniz şöyle bir hakkımızın karşılığını çekebilirsiniz. Rahatın hali elimin hali sayın seyirciler.
İşte Emre Bey kan içinde.
İşte kamışı görebiliyorsunuz. Biz böyle balık yakalıyoruz.
Balık ve şey kan içinde.
Görüyorsun Alper Bey.
Doğru. Kan yavan.
Elim hala kanıyor. Kan revan içinde. Aman abi videoya da koydum.
Keşke o saldığımız lüferin videosunu çekseydi.
Küçük olanı değil mi? Olsun, bir daha gelir. Küçükleri almıyoruz. Biz bilinçli avcıyız. Sportif avcı olduğumuz için küçük balık almıyoruz. Alanları da uyarıyoruz.
Bu sevgili Pusula Hüseyin kardeşimize hediye olsun.
Ben zoom yaptığım için buradan görüyorum. Peşindeydi.
Oh, let's have it was so damn sexy.
Evet Ömer Bey nereden geçti?
Oh, I think what good girls may say.
İşte manzaramız
I say, I open bottle and sexy.
yok. Saatler saatlerdir bir şey alamadı.
Yeah, I'm ready to be under your big size.
Video çekiyorum Aldım aldım balığı aldım.
Throw me on dance like I'm bad.
Yavaş.
Oh, and I'm ready to be under your big size.
Bey'in senden oldu. Hala peşinde peşinde. Emre Bey'in 20, 1, Emre Bey'in Alayını yer.
You know I'll be good. You know I'll be good. You know I'll be good. And I'll be done. You know I'll be good. You know I'll be good. You know I'll be good. And I'll be done. And I'll be done.
Kepçe sokup da eliyle yakalayan <laughs> dünyanın ilk insanı.
Ay amına koyayım.
İşte balığımız arkadaşlar.
Nasrettin abi. 28 tane balık oldu, biz nasıl götüreceğiz ya?
Gördüğünüz gibi. Hop, boğazına gırtlağına yapış, gırtlağına yapış.
Tamam sakin. Tamam tamam, yok sokmayın ha.
Şuradan, gırtlağından. Gırtlağına gir.
Kepçeyi de bana ver.
Balığı sahibine veriyoruz.
Balığı sen koyuyorsun yani bize. <laughs>
Dur. Balığımız arkadaşlar. Mis gibi, misler gibi lüfer.
Küçükmüş ya.
Gördüğünüz gibi limit üstü, herhangi bir sakınca yok. Avımıza devam.
Sakın ya yok. Adminler çıldırıyor falan.
Bu arada avımızı burada sonlandırmak istiyorum. Ki ben de av yapmak istiyorum. Balık tavan yapmış durumda.
Poşetimize koyuyoruz.
Poşetimizdeki
Biz buraya niye...
kervana birkaç balık daha ekliyoruz.
Video çekiyor musun?
Evet sayın seyirciler.
Video çekiyor musun Yunus?
Evet.
Biz buraya niye geldik?
Gördüğünüz gibi balıklar akın akın.
Biz buraya niye geldik?
Bağlı istersen hacıya. Pantolon yırtma şey. Hacı pantolon yeni, yeni dedim ya.